Değerli dostlar, hamd ve şükrümüzün en yüksek mertebede olduğu günlerimiz olsun. Her zaman olduğu gibi niyetimizi sevgiyle yaptık. Bugünkü konum zikir. Zikir nedir? Zikretmek nedir? Bunu bildiğim kadarıyla, Rabbimin izin verdiği kadarıyla izah etmeye çalışacağım. Efendim, zikir anmak demektir, hatırlamak demektir. Ne kadar kısa bir kelime ama manada çok derindir. Zikir, hu çekmek demek değildir. Zikir ayin yapmak demek değildir. Zikir anmak demektir, hatırlamak demektir. Zikir fıtratının bozulmaması için sürekli olarak kendine Yaradan'ı hatırlatmak demektir. Sürekli olarak yaptığın her işin içerisinde Allah'a gitmek demektir. Bakın, sevgi iki kişinin göz göze bakıyor olması demek değildir. Sevgi bir insanın bir şey yaparken sevdiği kişiyi orada görebilmesi demektir. Bu dünyevi olan sevgi. Bizim zikrederken de yaptığımız her işte Allah'ı görebiliyor olmak zikretmektir. İki türlü zikir vardır. Biri sözsel zikir, biri ise eylemsel zikir. Biz hayatımızda, yatağımızda kalktığımız andan akşam yatana kadar her bir davranışımızda Allah'ı zikredebilecek davranışlarda bulunduğumuzda zikir yapmış oluruz. Fakat eğer yaptığımız bir davranış Allah'a gitmiyorsa, Allah'ın isimlerinden birine uymuyorsa biz o anda zikretmiş olmuyoruz. O an nefsimize göre hareket etmiş oluyoruz. Eylemsel zikir yaptığın bütün davranışlarla Allah'ın mutlaka bir ismini anmak demektir. Birine karşı iyi davranmak, hoş davranmak, birine yardım etmek, kolaylaştırıcı olmak, biri hakkında iyi düşünmek, birine sevgi sözcüğü söylemek, biri hakkında herhangi bir dedikodu yapılıyorsa onu kapatmak, iyi şeyler söylemek, dua etmek, bunların hepsi Allah'ın bir ismine isabet eder ve Allah'ı anmış olursun. Bu da bir zikirdir. Bir de sözsel zikir vardır. Yani içinde aklın olduğu, çünkü sözsel zikirde akıl vardır içerisinde. Onu da tekrarlayarak, Allah'ı anarak kendini Allah'ı hatırlatmak vardır. İlahlar yoktur, ilah vardır. İlahlar yoktur, Allah vardır. İlahı ortadan kaldıracak hiçbir tanım yoktur. Sadece ilah ve Allah vardır. Bunu unutmayın. İşte bu zikirdir. Hayatınızın her bir zerresinde, her bir davranışınızda, yaptığınız hal ve düşündüğünüz eylem eğer Allah'ın bir ismine isabet ediyorsa siz zikirdesiniz demektir. Ve lütfen etrafınıza bakın. Kürek çekerken, Bir ayakkabı tamircisinin ayakkabıya bir çivi çakarken veya bir tarlada bir ot biçerken herkes tekrarlı olarak yaptığı her şeyde aslında Allah'ı zikretmiş olur. Çünkü zikir tekrarlamaktır, anmaktır. Zikir Allah'a giden, Allah'ın hatırlandığı an demektir. Ama zikir hiçbir zaman dışarıdan bakıldığı gibi bir ayin veya sadece hu çekmek demek değildir. Zikir bir insanın fıtrati halde kalıp sürekli kendine Allah'ı hatırlatma şeklidir. Zikrederken birçoğumuz maalesef ki nefsi duygularımızdan veya sonuç odaklı bakış açımızdan dolayı belirli bir sayıyla belirli bir şeyi, belirli bir Allah'ın ismini zikrederek bir sonuca ulaşmaya çalışırız. Bu zikir tamamıyla dünyevi nefsle yapılmış bir zikirdir. Zikretmek insanın hayatında Allah'ı andığımızda, Allah'ın isimlerinle Allah'ı tanımaya gayret ettiğimizde, Allah'ın varlığını idrak ettiğimizde zaten Allah'ın sonsuz ve sınırsız ve gani olan ve Mugni ismiyle, Gani ismiyle dağıtıp Mugni ismiyle yönettirdiği birçok bolluk ve bereket içerisinde olmamıza vesiledir zaten. Fakat şu olsun, bu olsun, o olsun diye zikrettiğimiz şey dünyevi olan nefsten başka bir şey değildir. Zaten insan kalbi doyduğunda, aklı doyduğunda, ruhu, zihni, bedeni doyduğunda zikir zaten yeterince ve Allah'ın o ismi veya isimleri bize zaten mutmainlik halini vesile olacaktır. Lütfen hayatınızda zikretmenin bir Kur'an okumak da zikretmektir. Çünkü andığımız ve tekrarladığımız ve içinde nefsi duygularla çıkar olmayan her şey Allah'ı zikretmektir. Zikir Allah'a yapılır. Zikrettiğinde, Allah'a ulaşmaya çalıştığında, Allah'ı tanımaya çalıştığındaki her şey seni yolda tutar. Yolda tutan her şey Allah'ın hidayetine vesiledir. Allah'ın hidayeti sende oldukça önünde zor olan her şey kolay olur. Hiçbir zaman bir şeyin sonucu odaklı değil, Allah'ı tanımaya odaklı yaptığımız anmak zikirdir değerli dostlar. Allah'ın her bir ismini tanıdığımızda, yaptığımız her bir davranışta aslında Allah'ın hidayetini kazanmış oluruz. Gün içerisinde lütfen farkındalığınızı kendinize doğrulttuğunuzda yaptığınız davranışlar Allah'ın bir ismine isabet ediyorsa o zaman siz eylemsel bir zikir içerisindesinizdir her zaman. İlla ki bunu dilinize dökmeniz gerekmiyor. Ama düşüncesel olarak yaptığınız bu zikirleri kendinizi Allah'la bir etmek istediğinizde, Allah'ı anmak istediğinizde ağzınızla söylediğiniz, akılsal olarak düşündükleriniz de sizi Allah'a yaklaştırarak fıtrati halde sağlam ve sapasağlam tutacaktır. Efendim, Rabbimin hidayetiyle, Rabbimin ilmiyle en güzel zikirlerimizi yapabileceğimiz, zikretmenin ne demek olduğunu idrak edebileceğimiz günlerimiz olsun inşallah.